Seyfo, Nurcan'dan hıncımızı aldım. Müsteşar işi devam ediyor dedim. İnandım. Mustafa Ali'nin yalan söylediğini düşünüyor şimdi. Sakın bozma ha.
Oh, oh. Aferin benim tertibime. Vallahi en güzel, en ağır cezayı bulmuşsun ona kız. Allah Allah. Vallahi düşündükçe fena alıyorum ha. Az daha tertibimle aramı bozacaktı. Şu hayatta en değer verdiğim kişiye Allah var yukarıda kötü davrandım ben. Ama hep onun yüzünden. Hep onun yüzünden. Yenge dediğin, yengelik dediğin bu değil. Açık net.
Ya eltilik bu ya, tam elti yani.
Ama eltine eltilikle karşılık verdin. Kısasa kısas. En sevdiğim. Evreka.
Ne oluyor ya?
Buldum. Bak ben şimdi ona nasıl şey diyorum. İzle de bak gör hele. İzle dedim.
Ya duruyorum da merak ediyorum.
Şşş.
Yani tanıdık müsteşarın denk gelmesi bu kadar iyi olur vallahi. <laughs> E tamam, mesele biraz zaman alacak ama sonuçta saray gibi evimize bir adım daha yaklaştık. Öyle değil mi aşkım?
Canımın içi, anlattım ya. Müsteşar konusunda pek parlak bir durum yok. Neyin var senin Allah aşkına? Anlamak mı istemiyorsun? Yoksa depresyona girdin de geriye doğru ket mi vuruyorsun?
Mustafa Ali, bak. <clears throat> Bu konuda benden bir şey gizlediğini düşünüyorum. Şimdi hacı babam kızacak diye oyun yapıyorsunuz. Ben gideceğiz diye sevinince de olay iyice büyüyor tabii. O yüzden bana olumsuz konuşuyorsun ama aslında gerçek öyle değil. Değil mi Mumu? Ha? Benim hislerim gerçek. Yani çaktım köfteyi ha? <laughs> Söyle aşkım hadi. Gerçekte. Söyle. Hadi.
Bu konuda sana umut vermek isterdim canımın içi ama maalesef veremeyeceğim. Yani müsteşar işinin olma olasılığı düşük. Ne kadar şansımız var ben de bilmiyorum. Bunu böyle kabul etmek zorundayız.
Nasıl yani? Mumu? Ne diyorsun sen? Biz İstanbul'a dönmeyecek miyiz yani? Onu mu diyorsun sen?
Döneceğiz. Mutlaka döneceğiz ama ya bu düşündüğümüz kadar çabuk olmayabilir. Yelkenleri suya indirmek yok. Neyse. Babam bekliyordu. Ben bir ona bakayım.
Uzun. Oy. Az daha yakalanıyordum.
Ne yapıyorsun Seyfom ya? Ben de bakacağım, dur.
Sen dogu. Allah Allah. Erketeğe yattım. Düşman sahasını gözetliyim.
Ne yapalım? Hayat devam ediyor. Yapılacak bir şey yok. Hayat güzel. Hayat çok güzel. Ne yapıyorum ben? Zaten böyle ağlak vaziyetten insanı çok güçsüz gösteriyor. Kimseyi sevindirmeye gerek yok.